Herkese merhaba. Ben Alim. İTÜ Blockchain tarafından hazırlanan akıllı kontrat geliştiriciliği eğitiminin yeni bir videosu ile karşınızdayım. Bu videoda beraber Solidity'de bulunan transfer özelliklerini incelemeye çalışacağız. Bunun için de beraber bir basit bir banka uygulaması, yani akıllı kontratı yazmaya çalışacağız. Hani temel olarak yapmak istediğim şey şu. Burada insanlar bu kontrata etherlerini gönderebilsin. Daha sonrasında da istediği zaman çekebilsin. Temel yapmak istediğimiz özellikler bunlar. Bunun için öncelikle ben bir mapping tanımlıyorum. Bu mapping'de yapmak istediğim şey şu. Adreslerin gönderdikleri etherlerin değerini tutmak. Adını da balance şeklinde tanımlıyorum. Burada biz kendi sahip olduğumuz bütçeyi kontrol etmiş olacağız. Yani etherlerimizi burada kaydedeceğiz. Öncelikle bu kontrata ether göndermek için bir fonksiyon yazmak istiyorum. Function yazdık. Send ether to contract şeklinde yazmış olalım. Şimdi içerisine herhangi bir şey almayacak. Bunu kontrat içerisinde çağırmayacağım için external olarak işaretliyorum. Ardından da herhangi bir değer döndürmesini istemiyorum. Sadece ben buraya belirli miktar ether göndermek istiyorum. Peki ne yapacağım? Ether gönderdikten sonra mapping'de, yani tanımladığımız mapping'de benim sahip olduğum değeri arttırmak istiyorum. Kimin değerini arttırmak istiyorum? Buraya bu fonksiyonu çağıran kişininkini arttırmak istiyorum. Ve ne kadar arttırmak istiyorum? Gönderdiği miktar kadar. Peki gönderdiği miktarı message value ile tanımlıyorduk. Fonksiyon çağıran kişiye message value, message sender ile adresine ulaşabiliyorduk. Bu şekilde gönderdim. Bakalım bir compile edelim. Herhangi bir sıkıntı çıkacak mı? Compile ettiğimizde gördüğünüz gibi burada kırmızı renklerle karşıladık. Diyor ki eğer diyor sen bir fonksiyonda diyor message value, yani herhangi bir değer göndereceksen bu fonksiyonu payable ile nitelemen, yani işaretlemen, modifier'ını eklemen gerekiyor. Biz bir fonksiyona eğer ether göndereceksek bu fonksiyonu payable ile işaretlememiz gerekiyor. Yani nitelememiz gerekiyor. Bu şu anlama geliyor. Bu fonksiyona bir değer gönderme işlemi yapılabilir. Yani biz bu fonksiyona ether gönderebiliriz demek. Compile ettiğimizde gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı çıkmış olmadı. Bir de tabii ki biz buna herhangi bir ether gönderdiğimizde buradaki değeri arttırıyorduk. Buradaki değeri görmek için de hemen public işaretlediğimde adres istediği için yukarıdaki mapping public işaretlemiyorum. Bunun için direkt kendim bir fonksiyon yazacağım. Show balance şeklinde. Bu external olacak. Sadece okuma yapacağız ve bize sahip olduğumuz değeri döndürecek. Bunun için de hemen şu şekilde sahip olduğumuz değere de mapping'den ulaşabiliyorduk. Şöylelikle basit iki tane fonksiyon yazmış olduk. Hemen compile edelim. Bir sıkıntımız olmadığını gördük. Önceki kontratlarımı siliyorum ve ben bu hesaptan kontratı deploy ediyorum. Deploy ettikten sonra bakıyoruz. Öncelikle içerisinde hiç değerim olmadığını gördük. Ben bu kontrata bir ether göndermek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Fonksiyonu çağırmadan önce üst tarafta gördüğünüz gibi burada bazı özelliklerimiz var. Burada value dediğimiz bir özellik var. Buradan ne kadar ether göndermek istediğimizi seçebiliyoruz. Burada birimlerimiz de var. Direkt bu birimleri de seçebiliriz. Ben direkt ether ile işlem yapmak istiyorum. Örneğin ben buraya 3 ether göndermek istiyorum. 3 yazdım ve gördüğünüz gibi fonksiyonumuz kırmızı ile işaretlenmiş. Bu şu anlama geliyor. Bu buraya ether gönderebilirsin. Yani bu fonksiyon ether almayı kabul edebiliyor. Zaten gördüğünüz gibi çıkan yazıda da payable sözcüğünü görüyoruz. Ben ether'imi gönderiyorum. Gönderdikten sonra değerime bakıyorum. Gördüğünüz gibi 3 üzeri 18 tane, yani 10 üzeri 18 çarpı 3 kadar burada bir sayıyla karşılaşıyoruz. Neden? Çünkü bizim en küçük değerimiz aslında Wei'yi. Fakat biz Ether gönderdiğimiz için bu kadar çok Wei'miz olmuş oldu. Bu şekilde bir fonksiyona değer gönderebiliyoruz. Daha önce de göstermiştim. Eğer fonksiyonu payable ile işaretlemezsek ve onun içerisinde message value'yu kullanırsak gördüğünüz gibi hata almış oluyoruz. O yüzden bu fonksiyonu, eğer bir fonksiyona ether göndermek istiyorsak onun payable ile işaretli olması gerekiyor. Tabii ki bir bankada ne yaparız? Biz ona para yatırabiliriz ve banka hesabımızdan bunu istediğimiz zaman çekebiliriz. Şimdi daha basit bir fonksiyon. Ne kadar miktar çekeceğimi şimdi tanımlamıyorum. Withdraw şeklinde, yani paramızı çekmek istediğimize dair bir fonksiyon yazalım. Bu yine dışarıdan çağıracağız sadece ve herhangi bir değer döndürmesini istemiyorum. Ne yapacağım şimdi? Kontrattan kendi cüzdan adresime bir transfer gerçekleştirmem gerekiyor. Bu noktada yeni bir sözcüğümüz var. Öncelikle şöyle yapıyoruz. Eğer bir fonksiyona ether göndermek istiyorsak onun payable ile tanımlı olmuş olması gerekiyor. Eğer ben bir hesaba ether göndermek istiyorsam o hesabın da payable ile nitelenmiş olması gerekiyor. Yani ben adresimi sadece message sender olarak yazarsam maalesef bu adrese biz ether gönderemeyiz. Hatta deneyelim. Message sender nokta transfer. Ne kadar transfer edeceğiz? Sahip olduğumuz değer kadar transfer edeceğiz. Şu şekilde ne yaptık? Ne kadar sahip olduğu, yani sahip olduğumuz değer miktarında mapping'deki değeri okuyarak ulaşabildik. Şimdi ben burada dediğim gibi sadece aslında adresimi yazmış oldum. Ben bunu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi hata çıkmış oldu. Diyor ki eğer transfer işlemi yapmak istiyorsan diyor, bu adresin diyor payable olması gerekiyor diyor. Sadece bu şekilde yapamazsın. O zaman bunu Şu şekilde Ether alabilir olarak tanımlıyoruz. Evet, Ether deyince Ether yazmış oldum. Sender olarak düzeltiyorum. Ve şimdi compile ettiğimde gördüğünüz gibi herhangi bir de sıkıntı çıkmadı. Hemen bir kontrol edelim. Şöyle bir compile ettik. Önceki fonksiyonumuzu sildik ve deploy ettiğimizde bir hatayla karşılaşacağız. Öncelikle o hatayı da canlı görmek istiyorum. Örneğin ben yine 3 Ether göndermek istiyorum. Bu fonksiyona buradan 3 Ether'imi yazdım, gönderdim ve bakiyeme baktığımda gördüğünüz gibi 3 Ether'im bulunuyor. Tekrar ben şu anki değerime bakıyorum. Gördüğünüz gibi 93.9 Ether'im var. Ben bunu geriye çektiğimde gönderdiğim 3 Ether geri geldi ve 96'ya çıktı. Fakat şu anki benim sahip olduğum bütçeyi kontrol ettiğimde gördüğünüz gibi hala 3 Ether gözüküyor. Bunun sebebine biz burada paramızı çektik fakat paramızı güncellemedik. Bu tür hatalar bizim kontratımızda büyük sorunlara neden açabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hemen o da düzeltelim. Paramızı gönderdikten sonra tabii ki şu haliyle de çok güvenli olduğunu söylemek zor. Fakat şu an örnek yaptığımız için herhangi bir problemimiz yok. Biz bütün paramızı gönderdiğimiz için sahip olduğumuz bakiyenin sıfırlanması gerektiğini burada belirtiyoruz. Artık tekrar bunu deploy ettiğimizde herhangi bir sıkıntı çıkmayacak ve bakiyemiz sıfırlanmış olacak. Bu şekilde şimdi ne yapmış olduk? Tekrar etmek gerekirse biz bir fonksiyona, yani para göndermek istiyorsak, ether göndermek istiyorsak onun payable ile nitelenmiş, yani modifier olarak eklenmiş olması gerekiyor. Biz kontrattan bir adrese bir para göndermek istiyorsak o zaman da adresimizi öncelikle yazıyoruz. Fakat bunu payable olarak işaretlememiz lazım, tanımlamamız lazım. Ardından da transfer özelliğini kullanıyoruz. Transferin içine de göndermek istediğimiz miktarı yazıyoruz. Peki burada tanımlamak zorunda mıyız? Hayır, değiliz. Örneğin şöyle yapalım. Ben burada, yani gidecek adresi, çekmek istediğim adresi burada tanımlamak istiyorum. Örneğin bu durumda ne yapacağım? Adres dedikten sonra direkt bu adresin bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Örneğin ben sahip olduğum parayı herhangi birine göndermek istiyorum. Göndermek istediğim kişiyi to olarak tanımlıyorum ve burada bir göndermek istediğim miktar da alayım. Biraz daha özelleşelim, ayrıntılaşalım. Hatta şu şekilde birkaç tane de önlem yazalım. Örneğin burada belli bir miktar belirteceğiz ve withdraw edeceğiz. Fakat bu değere sahip olup olmadığımızı öncelikle require ile ben kontrol etmek istiyorum. Peki burada neyi kontrol edeceğim? Message sender'ın göndermek istediği değer kendi bakiyesinden büyük mü küçük mü, bunu kontrol etmek istiyorum. O yüzden diyeceğim ki balances message sender büyük ya da eşit olmalı. Neye eşit olmalı? Hayır. Sahip olduğu değer büyük ya da eşit olmalı. Neye? Miktara eşit olmalı. Eğer eşit değilse yetersiz bakiye şeklinde de bir hata döndürmesini istiyorum. Bunu istedikten sonra tekrar ne yapıyoruz? Bu sefer göndermek istediğimiz kişinin adını buraya yazacağız. Fakat payable yazmamız gerekiyor mu? Hayır. Neden? Çünkü burada adresi o şekilde tanımladık. Direkt buraya gitmesini istediğimiz kişinin adresini yazabiliriz. Ne kadar göndereceğiz? Artık bütün bakiyemizi değil, göndermek istediğimiz kadar. Hani hepsini göndermek zorunda değiliz. O zaman burada neden sıfıra eşitleyelim? Onun yerine hepsini göndermemiş olabilir paramızın bizim gönderdiğimiz miktar kadar balansımızdan düşmesi gerekiyor. Bu fonksiyon sayesinde ikinci bir şey görmüş olduk. Sadece transfer fonksiyonunun yanında tanımlamak zorunda değiliz. Mesela örnek veriyorum. Ben burada da adresi payable olarak tanımlayabiliyorum. Fonksiyonlar için üst tarafta nitelendirmem gerekirken adresler için, yani kişi adresler için ya bu input olabilir, tekrar burada içeride olabilir ya da transfer fonksiyonunun önünde ben niteleme yapabilirim. Bu şekilde özelliklerimizi görmüş olduk. Şimdi tabii ki tek fonksiyonumuz transfer değil. Üç farklı bizim ether gönderme yolumuz var. Bunlardan birincisi transfer kelimesiydi. Bunun özelliği şudur. Eğer örnek veriyorum, burayı kaldıralım. Örneğin bu şimdilik geçersiz olsun ve ben kontratla olmayan bir miktarı göndermeye çalışayım. Hani böyle bir deneme yapalım. Öncelikle ben bunu compile ettiğimde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Önceki fonksiyonumuzu kaldırıyorum ve yeni kontratımızı deploy ediyorum örneğin. Şimdi ben buraya sadece bir ether gönderdim. Bir ether göndermiş oldum. Balansıma bakıyorum. Bir ether'i görüyorum. Şimdi örnek veriyorum. Hangi adrese gönderelim? Yine kendimize ya da farklı bir adrese göndermeye çalışabiliriz. Burada farklı bir adresi yazdıktan sonra ona göndermek istediğim miktarı kendi miktarımdan fazla yapayım. Örneğin burada bir ether miktarı olduğunu görüyoruz. Burada ben 2 ether göndermek isteyeyim. Bu durumda ne olacak? Gördüğünüz gibi burada geri çevrildi. Fonksiyonumuz gerçekleşmedi. Eğer biz transfer özelliğini kullanırsak şöyle güzel bir tarafı var. Eğer yeterli miktarı göndermiyorsak burada transaction'ımız geri çevriliyor. Bu transfer anahtar kelimesinin özelliği. Yani bu durumda ne oluyor? Eğer transferi kullanırsak biz ve yeterli bakiyemiz yoksa revert işlemi, yani geri çevirme işlemi gerçekleşiyor. Transferin böyle bir faydası var. İkinci para gönderebilme, yani ether gönderme kelimemiz ise send fonksiyonuyla bunu gerçekleştirebiliyoruz. Ve send'in özelliği nedir peki? Send bize eğer fonksiyon gerçekleştiyse true, gerçekleşmediyse false şeklinde iki değer döndürmüş oluyor. Biz eğer bir fonksiyonumuzda bu değerin gerçekleşip gerçekleşmediğini kontrol ederek bir işlem yapmak istiyorsak send özelliğini kullanabiliyoruz. Hemen bunu da beraber görelim. Örneğin transfer yerine bu sefer send diyorum ve bana true ya da false döndürmesini return, evet yazabilirsem, true ya da false döndürmesini istiyorum. O zaman şöyle yapacağım. Örneğin burada bir tanımlama şöyle ok olarak tanımlayayım, OK olarak ve buradaki değerin eğer bize dönmesini istiyorum. Bunu bana dön diyorum. Eski kontratımızı silelim. Bunu compile edelim. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Gördüğünüz gibi şu an bir öncekinden farkımız nedir? Sadece transfer yerine send yazdım ve true ya da false şeklinde buradaki işlemi ok dediğim yeni bir değişkene OK olarak işaretledim ve bize bunu geri döndürecek. Hemen ne olduğunu kontrol edelim. Örneğin ben yine bu sefer 2 ether gönderiyorum. Gönderdikten sonra hemen bakiyeme bakayım. 0 olduğunu gördüm. Neden böyle bir şey oldu? Hemen 2 bir daha gönderelim. Evet. Kontratı deploy ettiğinde önceden kalan değerlerden kaynaklı olarak bazen böyle şeyler gerçekleşebiliyor. Evet, şu an 2 ether'imiz gitmiş oldu. Ben bunu çekmek istiyorum. Direkt kendi adresime göndermek istiyorum. Örneğin ne kadar? Ben direkt 100 1000 Wei'yi benim için yeterli. Şu an sadece göstermek istediğim için 1000 Wei'yi göndereceğiz. Ben bunu gönderdiğimde son transaction'ı inceliyoruz ve transaction'dan dönen çıktıya baktığımızda bize true olarak dönmüş oldu. Sebebi nedir? Çünkü bizim yeterli bakiyemiz vardı ve fonksiyon herhangi bir sıkıntı olmadan dönmüş oldu. Şu anki balansıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi 1000 Wei azalmış oldu. Send bu şekilde ihtiyacımız olduğu durumlarda kullanabiliyoruz ve son olarak da bir de call çağrısı yapabiliyoruz. Peki call nasıl kullanacağız? Bunun da kullanmak istediğimizde bize fayda sağladığı birkaç tane özellik var. Öncelikle nasıl tanımlandığını size göstermek istiyorum. Call'u tanımlamak istediğimizde öncelikle iki tane bize değer döndürüyor. Bunlardan Birincisi nedir? Birincisi bize yine true ve false döndüren bir kelimemiz. Bu yüzden bunu hemen tanımlıyoruz. Örneğin gönderildi şeklinde olmuş olsun. Bir de bize data gönderiyor. Şu an hala miras özelliklerini işlemediğimiz için ayrıntılı olarak kodu incelemeyeceğiz. Fakat sadece nasıl kullanıldığını size göstermek istiyorum. Mesela burada bir mesaj bize mesaj döndürebiliyor. Bunu data olarak tanımladım. Fakat kullanmadığımız için biraz sonra sarı işaretlerimizi, yani uyarılarımızı görmüş olacağız. Öncelikle yine göndermek istediğimiz adresi yazıyoruz. Bu sefer ona çağrı gönderiyorum ve çağrıdan önce şu şekilde açamadım. Evet, bu işaretimizin içerisinde ben göndermek istediğim değeri tanımlıyorum. Örnek vermek gerekirse ne kadar göndereceğiz? Burada zaten belirtiyoruz. Amount kadar göndermek istiyorum. Ben bazı gerektiği bölgelerde diğerlerinden farklı olarak amount'a dahil olarak burada gaz belirtebiliyorum. Belirli bir miktar olarak bunu şimdilik beraber incelemeyeceğimiz için göstermiyorum. Ve ayrıca bir data mesaj gönderebiliyorum. Bu şekilde çağıracağız. Bu geldikten sonra bu sefer de buradaki dönen değeri ben size geri çevirip göstermek istiyorum. Compile ettiğimizde dedi ki sen dedi burada dedi bir tane daha değişken tanımladın fakat bunu kullanmıyorsun dedi. Normalde bu şekilde tanımlayıp kullanabiliyoruz. Biz şu an tanımlamadığımız için onu kaldırabiliriz. Fakat buradaki virgülümüze dikkat. Bu hala yerinde duruyor. Compile ettiğimizde gördüğünüz gibi bu sefer bu hatayı almadık. Bir önceki fonksiyonumuzu yine siliyoruz. Fonksiyon değil, kontratımızı siliyoruz ve yeni kontratımızı deploy ediyoruz. Peki burada da herhangi bir farklılık var mı? Bu sefer yine 3 Ether gönderdim. Gördüğünüz gibi 3 Ether'im gelmiş oldu. Mesela bu adrese gitsin. Bu adresi kopyalıyorum. Bunu işaretledim. Ne kadar gidecek? Sahip olduğum bütün bakiyeyi göndermek istiyorum örneğin. Hemen şöyle başlangıçta bir tane boşlukta kopyaladığım için onu düzeltmek istiyorum. Tabii kontratı deploy eden adrese geçiyorum ve çağırdığımda bu sefer balansın sıfırlandığını görüyorum. Hangi adrese göndermiştik? Bu adrese göndermiştik. Gördüğünüz gibi zaten 103 Ether olmuş. Ve bu şekilde de Ether'in gitmiş olduğunu gördük. Bu şekilde 3 tane transfer özelliğimiz var. Peki ben şöyle bir şey yaparsam ne olur? Burada biz herhangi bir fonksiyonu çağırmadan direkt kontrata Ether göndermeyi deneyebiliriz. Aşağıdaki low level interaction olarak yazan özelliğimiz de bize bunu sağlıyor. Ben burada bir çağrı yaptığımda yani diyor ki sen diyor data gönder diyor kontratı diyor. Biz bu çağrı ile de bir data gönderebiliyoruz kontrata. Bunu yaparken aynı zamanda Ether göndermeyi deneyeceğim. Örneğin bir Ether'i kontrata göndermek isteyeceğim. Göndermeye çalıştığımda bu sefer yine aynı işlevi yapıyorum. Kontrata bir Ether gönderiyorum. Fakat bir fonksiyona göndermiyorum. Direkt kontrata göndermeye çalışıyorum. Bu durumda dediğimde aşağıda bir hata çıkmış oldu. Diyor ki eğer siz bir kontrata Ether göndermek istiyorsanız bu kontratın iki tane özel bir fonksiyonu var. Bütün kontratlarda bulunan. Nedir bu özellik? Receive ve fallback fonksiyonları. Peki bunlar ne işe yarıyor? Biz bu fonksiyonların içerisinde eğer kontrata bir ether gelirse bu durumlarda kontratın ne yapacağını tanımlıyoruz. Şimdi beraber sizlerle bunları tanımlayalım. Birinci fonksiyonumuz şu. Receive olarak tanımlıyoruz. Gördüğünüz gibi özel bir fonksiyon için pembe olarak zaten yol almış olduğu bu rengi constructor'dan hatırlayabilirsiniz. Daha sonrasında bunun içerisinde şu an herhangi bir değer göndermeyeceğiz. Bu fonksiyon dışarıdan çağrılabildiği için biz bunu external olarak işaretliyoruz. Yani bu aslında çağrılmıyor. Bizim kontratımıza ether geldiğinde kendiliğinden çalışacak. Biz bu durumda ne yapması gerektiğini ona tanımlayacağız sadece. Hangi durumlarda çalışacak dedik? Ether geldiğinde. O yüzden ne yapıyoruz? Bir yerde bir transfer varsa onu payable olarak nitelememiz gerekiyor. Ve örneğin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için ben burada bir değişken tanımlamak istiyorum. Örneğin receive count olarak tanımlamış olayım. Şu an 0 olmuş olsun. Şu şekilde 0 olmuş olsun. Bunun public olarak da işaretleyelim ki görebilelim değerini. Bunu her seferinde artmasını istiyorum örneğin. Şöyle yazamadık. Ne kadar artmasını istiyorum? Bir artmasını istiyorum. Şimdi eğer biz ne olacak diye tekrar anlatmak gerekirse fonksiyonların dışarısında mesela bu fonksiyona biz zaten bu videonun başından beri ether göndermeye çalışıyorduk. Fakat direkt kontrata göndermeye çalışırsak hata almıştık. Biz artık hata almamak için receive fonksiyonunu yazıyoruz. Özel bir fonksiyon. Bu durumda ne olacak? Buradaki değişkenimiz bir artacak her çalıştığında. Hemen bir çalıştırmayı deneyelim. Compile ettiğimizde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Deploy ediyoruz ve deploy ettiğimde hatayla karşılaştım. Çünkü evet, nedenini bilmiyorum. Fakat şimdi deploy edebildik. Geçiyorum direkt. Gördüğünüz gibi burada şu an fonksiyonumuz hiç çalışmadığı için değerimiz 0. Birkaç defa çağırıyorum. Evet, extension çalıştı. Birkaç defa çağırmama rağmen 0. Çünkü hala kontrata bir değer göndermeye çalışmadık. Şimdi ben artık çok ether gitmesin diye V'ye geçiyorum. Hatta ether'le devam edelim. Neyse. Bir ether göndermek istediğimde hala değerimiz 0. Bu sefer direkt fonksiyona low level interaction ile bir Ether göndermeye çalışıyorum. Bunu gönderdiğimde Ether'im gitmiş oldu ve biz fonksiyon çalışmış mı diye baktığımızda gördüğünüz gibi fonksiyonumuz bir defa çalışmış oldu. Peki bu fonksiyon nasıl çalıştı? Biz kontrata Ether gönderdik. Bunun yanında ikinci bir fonksiyonumuz daha var. Nedir bu fonksiyonumuz? Fallback fonksiyonu. Bunu da aynı şekilde niteliyoruz. Table. Peki bunun receive'den farkı nedir? Eğer biz gördüğünüz gibi aslında burada okuduğunda ne diyor? Hani sen buraya bir data gönderiyorsun diyor. Fakat biz herhangi bir data burada yazmadık. Peki data gönderirsek ne olacak? Hemen ona bakalım. Data gönderdiğimizde de eğer bir datamız varsa fallback fonksiyonumuz çalışmış olacak. Peki fallback fonksiyonumuz yokken bir data göndermeye çalışırsak ilk bunu kontrol edelim. Halihazırda zaten bu kontratta fallback yoktu. Hemen mesela şöyle bir data yazmış oldum. Ben bunu gönderdiğimde diyor ki senin diyor fallback fonksiyonun daha tanımlı değil diyor. Yani sen bunu yapamazsın. Biz bu şekilde kontratla iletişime geçmeye, yani data göndermeye çalıştığımızda eğer fallback fonksiyonumuz yoksa bunu yapamıyoruz. Fallback fonksiyonumuz da bu işe yarıyor. Yani veri gönderdiğimiz durumlarda, data gönderdiğimiz durumlarda bu fonksiyon çalışıyor. Şimdi bu şekilde tanımladıktan sonra bunun için de özel bir değişken burada tanımlamak istiyorum. Bu sefer de fallback count olarak bunu tanımlayalım. 0 olmuş olsun ve bu fonksiyon çalıştığında da fallback count'uma artı 1 eklemek istiyorum. Hemen bu kontratı sildim. Bu sefer yeni bir deploy ettim ve yeni kontratımızı deploy ettim. Öncelikle hemen değerlerimize bakalım. Gördüğünüz gibi 0'a 0. Ben bir ether göndermek istiyorum yine bu fonksiyona. Şöylelikle bir etherimizi yazmış oldum ve direkt herhangi bir datam yoksa gönderdiğimde buradaki receive count sayımız 1 artmış oldu. Gördüğünüz gibi fallback ise artmamış oldu. Örneğin ben bir data göndermek istiyorum. Datamız ne olsun? Alim olsun mesela. Ben ayrıca buna bir ether eklemek istiyorum. Gönderdiğimde diyor ki senin diyor göndermek istediğin call data diyor geçerli bir hexadesimal değer olması gerekiyor diyor. Yani biz buradaki değerleri direkt string, yani düz yazı olarak veremiyoruz. Hexadesimal olarak göndermemiz gerekiyor. Peki hexadesimal nedir? Burada bir tablomuz var. Buradan bakabiliriz. Burada gördüğünüz gibi günlük hayatta kullandığımız bazı harfler var. Mesela büyük A, B, C ve bunların küçük değerleri var. Tabii ki bunların hexadesimal, desimal ve oktadesimal gibi durumlarda hangi değerlere geldiğini bu tablodan inceleyebiliyoruz. Örneğin ben büyük A yazmak istediğimde bunu hexadesimal olarak yazmak istiyorsam 41 yazmam gerekiyormuş. Bunun aslında anlamı büyük A demekmiş. Biz bu şekilde veri gönderirken değerlerimiz hexadesimal olmak zorunda. Örneğin ben ABC yazmak istediğimde büyük harflerle 41, 42 ve 43 yazmam gerekiyor. Bu şekilde değerimi yazdım. Örneğin burada büyük, büyük harflerle ABC yazıyor. Ben bu değeri göndereceğim. Ne gönderiyorum? Bunun yanında bir de ether gönderiyorum.
Ben bunu gönderdiğimde bu sefer herhangi bir sıkıntı çıkmıyor ve tekrar ether gönderdim. Fakat receive fonksiyonum arttı mı? Artmadı. Neden bu sefer? Çünkü veri göndermiştim. Veri gönderdiğim için burada ikinci değişkenimiz fallback fonksiyonu çalıştı. Peki o zaman neler olduğunu tekrar etmek gerekirse bizim iki tane özel fonksiyonumuz olduğunu görüyoruz. Bunlar eğer kontrata direkt ether göndermek istediğimde bu fonksiyonların çalıştığını öğrendik. Eğer data da gönderiyorsak receive, data göndermiyorsak receive fonksiyonu çalışırken biz bir data gönderiyorsak fallback fonksiyonu çalışıyor. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Ne olmuştu? Eğer bu iki fonksiyon da tanımlı değilse biz kontrata direkt olarak ether gönderemiyorduk. Hata alıyorduk. Şimdi şöyle bir farklılık da var. Eğer kontratımızda receive var ve fallback yoksa data içeren bir ether gönderme işlemi yapamıyorduk. Fakat receive'in olmadığı ve sadece fallback'in olduğu durumlarda ne olduğunu inceleyelim. Öncelikle compile ettiğimizde bir uyarı var. Diyor ki senin diyor fallback fonksiyonun var. Eğer diyor istersen diyor receive fonksiyonu da ekleyebilirsin. Biz şu an istemiyoruz. O yüzden teşekkür ederiz diyoruz ve geçiyoruz. Bu kontratı tekrar deploy ettiğimde gördüğünüz gibi sadece fallback fonksiyonum var ve şu an değerlerim yine sıfırlanmış oldu. Yine bu sefer değer içermeyen, yani bir data içermeyen bir ether göndereceğim. Bunu gönderdiğimde normalde ne olması gerekiyordu? Receive'in artması gerekiyordu. Fakat biz receive'i sildik. O yüzden şimdi ne olacak diye hemen deniyoruz. Ve receive arttı mı? Hayır. Neden receive arttıran bir fonksiyonumuz yok? Fallback arttı mı? Evet, arttı. Fakat hani fallback sadece değil tabii ki, öyle bir şey demedim. Veri içeren durumlarda artıyordu. Hayır. Eğer receive fonksiyonu varsa ve bir veri içeren interaction gerçekleştiyse o zaman fallback çalışıyor. Fakat receive fonksiyonu yoksa biz bir data göndermediğimiz durumda da fallback fonksiyonu çalışıyor. O zaman tekrar etmek gerekirse eğer hem receive hem fallback yoksa kontratı ether gönderemeyiz. Eğer bu ikisi de varsa verinin olmadığı durumlarda receive fonksiyonu çalışırken verinin yani datanın olduğu durumlarda fallback fonksiyonu çalışıyor. Fakat sadece fallback fonksiyonu var ise her iki durumda da fallback fonksiyonu çalışıyor. O yüzden en azından fallback'in kesin olarak olması gerekiyor biz bir kontrata ether gönderebilmemiz için diyerek konuyu o sanırım ufaktan tekrardan özetlemiş olduk. Bu durumda bizim örneğin herhangi bir ether gönderme özelliği olmayan kontratlarda örneğin biz bu değerin kullanıcıya geri dönmesini istiyor olabiliriz. Hani gönderdiğin değeri bana gönderme. Ben kontratta parayı tutmayacağım. Sana tekrar geri göndereyim şeklinde burada fonksiyonlarımızı tanımlayabiliyoruz. Tabii ki birçok işlerde de fallback ve receive fonksiyonları çalışıyor. Çünkü bunlar herhangi bir çağrılmayla çalışmıyor. Biz kontrata ether gönderdiğimiz durumlarda çalışma gerçekleştiği için bunları farklı amaçlar içinde kullanabiliyoruz. Bu şekilde transfer özelliklerini sizlere anlatmaya çalıştım.
Aklınıza takılan herhangi bir yer varsa o soruları bana yönlendirebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz ya da itublockchain.com adresinden kulübümüze üye olabilir. Mesajlarınızı ve yorumlarınızı, aynı zamanda sorularınızı gönderebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.